Canlı İddaa Tahminleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on dokuz Ocak Perşembe. Çok güzel ilerliyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Bahislerimiz gerçekten çok iyi geliyor. Analizlerimiz çok güzel kazandırıyor. Yani takip eden herkese tebrik ediyorum. Takip eden herkes hani kazanmıştır diye düşünüyorum. Bugün de sizlere toplamda dört tane karşılaşma seçtim. dört tane karşılaşmanın analizini yapacağım. iki tanesi kupa maçı, iki tanesi de lig maçı olacak. Ama analizlerimize yapmadan önce, geçmeden önce on yedi Ocak Salı günü neler yapmışız? Bakalım bahislerimiz ne olmuş, nasıl gelmiş, nasıl gelmemiş onlara bakalım. Alanyaspor Galatasaray karşılaşması bir iki bitti. Galatasaray iki bir kazandı. Karşılıklı gol var tercihimiz kazandı. İlk yarı gol geldi. Korner tercihleri çok güzel sayıda, çok fazla sayıda korner çıktı. Korner tercihlerini de yurt dışından değerlendiren arkadaşları tebrik ediyorum. Çok güzel şekilde kazandırdı. Diğer karşılaşmamız O T V ile Eupen karşılaşmasıydı. İdeal tercihimiz karşılıklı gol var tercihi doksan artı ikide geldi. Güven bahsimiz maç geneli bir buçuk üst tercihi çok güzel kazandırdı. iki buçuk üstümüz gelmedi. Bir de sürpriz deplasman bir buçuk üst önermiştim. O sürprizimiz gelmedi. Bir de iki buçuk üst tercihimiz gelmedi ama ideal tercihimiz ve güven bahsimiz çok güzel kazandırdı. Değerlendirenlere tebrik ediyorum. Bir diğer karşılaşmamız Westerlo Genk karşılaşmasıydı. iki üç bitti karşılaşma. Yine ideal tercihimiz karşılıklı gol var kazandırdı. Deplasman bir buçuk üst kazandırdı. İlk yarı gol tercihi de kazandırdı. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Son karşılaşmamızda West Bromwich Albion Chesterfield karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmada da deplasmanın golünü bir de karşılıklı gol var tercihini önermiştim. Deplasman maalesef gol atamadı. dört sıfır bitti. Canlıdan takip edip ortaya golle telafi eden arkadaşları tebrik ediyorum. Ama bizim ideal tercihimiz olmadı maalesef. Deplasman gol atamadı. Korner tercihleri de ikinci yarı canlıdan çok güzel kazandırdı. Değerlendirenler olduysa onları tebrik ediyorum. Yurt dışından takip eden arkadaşlarımız için önermiştim. Onları tebrik ediyorum. Ama bizim gol olarak ideal tercihimiz kazandırmadı maalesef. Ama yine de gün genelinde çok iyi geçti. Çok güzel de kazandırdı diye düşünüyorum. Değerlendiren herkese tebrik ediyorum. Bugün için karşılaşmalarımıza bakacak olursak, daha doğrusu karşılaşmalarımıza geçmeden önce uyarılarımı yapayım öncelikle. on sekiz yaşından küçük arkadaşlarımız, burası sizler için uygun değil. Lütfen sizleri dışarı davet ediyorum. Aynı zamanda bugün paylaşacak olduğum tercihler ve analizler tamamen kendi tercihlerim, kendi analizlerim olacak. Lütfen bunları değerlendirmeden önce kendi fikirlerinizi de katın ki sizden de aynı fikirde olduğunuz bahisleri değerlendirebilirsiniz. Öyle iki bakın takımlara, bahislere bakın, tercihlere bakın. Siz de biraz analiz edin. Aynı fikirde olduğunuz bahisleri değerlendirebilirsiniz dostlar. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. O zaman karşılaşmalarımıza geçelim. Analizlerimize başlayalım. Söylediğim gibi dört tane karşılaşma seçtim bugün sizlere. Hemen onların analizlerine başlayalım dostlar. İlk karşılaşmamız İtalya Serie A'dan, daha doğrusu İtalya Kupası karşılaşması. Kupa, e, İtalya'daki kupa karşılaşmamız Lazio Bologna karşılaşması. E, karşılaşmamız yirmi çift sıfırda oynanacak.
Lazio'yu aslında biraz tanıyoruz. Yani son karşılaşmalarında milli aradan sonra çok iyi başlayamadı. üç karşılaşmada bir mağlubiyet aldı Lecce'ye karşı. Empoli'ye karşı berabere kaldı. Lazio'yu da son karşılaşmasında iki sıfır kazandı. Hafta sonu da Milan'la karşılaşması var. Çok önemli bir karşılaşma Milan karşısında. Yani bu kupa karşılaşmasına ben açıkçası rotasyonu çıkacaklarını düşünüyorum. Çünkü hafta sonunda lig için çok önemli bir karşılaşmaları var. Evinde Milan'ı ağırlayacak Lazio tarafı. Bologna ise hafta sonu Cremonese ile oynayacak. Hani biraz daha kendine denk takım diyebiliriz. Bologna da deplasmanda oynayacak. Bologna çok iyi başladı mı? Başladı mı milyardan sonra? Evet, çok iyi başlayamadı. İki mağlubiyet aldı. İki güçlü takıma karşı. Biri Roma, biri Atalanta. Geçen haftada Udinese'ye karşı galibiyet almayı başardı. O karşılaşmayı da sizlere önermiştim. İdeal'den korner tercihlerinde. O karşılaşmadan da kazanmıştık. Bologna için e, zor bir maç, kolay bir maç değil. Ama açıkçası ben e, Lazio'nun defansif anlamda çektiği problemleri hala Lazio defansif anlamda e, doğru şekilde ilerleyemiyor. Doğru tercihleri yapamıyor. Çok fazla da eksiği var Lazio tarafının. Bologna e, tarafında bakacak olursak hani Bologna'da evet yani milyardan sonra biraz kötü başladı. Ama bu tarz böyle Bologna tarzında ligin aslında orta sıralarında meyil etmiş takımlar biraz daha böyle kupayı çok daha önemseyen takımlar oluyor biliyorsunuz. Bundan kaynaklı ben Bologna'nın kupayı önemseyeceğini düşündüğüm için açıkçası e, ilk doksan dakikada gol atmak isteyecektir ve hani ben tek, tek tercih olarak deplasmanın golünü değerlendirmeyi düşünüyorum. bir otuz bir gibi bir oranı var Türkiye canlı iddiasında. Biraz hani oranı düşük gelebilir size. Eğer hani oran düşük geliyorsa Lazio tarafının da golüyle beraber karşılıklı gol var tercihini değerlendirebilirsiniz. Onun da bir elli beş oranı var. Ben açıkçası Bologna tarafının e, Lazio'nun defa-, yani biraz açıkçası kötü bulduğum defansına karşı e, pozisyonlar bulacağını ve bu pozisyonları da değerlendirebilecek bir takım olduğunu düşünüyorum. Hücum hatlarında kaliteli oyuncular var Bologna'nın. Açıkçası bu kaliteli oyuncular da Lazio'nun şu an hani doğru düzgün bir artık hani defansif anlamda e, doğru düzgün bir şeyler başarayam-, başaramamış olan, hani belli şeyleri ortaya koyamamış olan Lazio'ya karşı gol bulacağını düşünüyorum açıkçası. Lazio da şu an ligde e, beşinci konumda. Evet, hani beşinci konumda olduğuna e, bakıyoruz ama e, biraz problemler çektiğini de bu açıkçası şey göstermiyor. Hani bu sorunlar çektiğini, e, çekmiyormuş gibi göstermiyor. Evinde oynayacak. Evet, hani evinde performans anlamında biraz daha yüksek görünebilir. Ben açıkçası Bologna tarafında oran açılan oranın çok düşük, e, çok yüksek açıldığını düşünüyorum. Bundan kaynaklı da deplasmanın tek golünü değerlendireceğim. bir otuz bir gibi bir oranı var söylediğim gibi. Oran yükseltmek isteyen arkadaşlarım karşılıklı gol var tercihini değerlendirebilirler. Güven bahsimizde bu karşılaşma için maç geneli bir buçuk üst tercih olacak. Canlıdan oran verirse maç geneli bir buçuk üst değerlendirebilirsiniz. Zor bir karşılaşma, kolay bir karşılaşma olmayacak. O yüzden bu karşılaşma için miktarları eğer isterseniz biraz daha küçültebilirsiniz. Kupa karşılaşması sonuçta biraz da riskli geçebilir. Biraz da zor bir karşılaşma olduğunu da ayrıca söylemiş olayım. Aynı fikirde olan arkadaşlara bol şanslar diliyorum. Bir sonraki karşılaşmamız da Belçika'dan, sevdiğimiz bir ligden Gent Charleroi karşılaşması. Bu karşılaşmamız da yirmi otuzda oynanacak. Gent tarafından bakacak olursak Gent Geçen hafta Kortrijk'e karşı iki bir kazandı ama ondan önce de Saint Gilloise'a karşı kupa karşılaşmasında büyük bir hezimet yaşadı. dört sıfır yenildi. Çok ciddi bir skorla yenildi Saint Gilloise'a karşı. Ondan önce de ligde e, milyardan sonra başlayan iki karşılaşmada da sadece bir puan toplayabildi. Bir Antwerp'e karşı iki sıfır yenildi. E, Saint Liège'e karşı da sıfır sıfır kaldı. Charleroi tarafından bakacak olursak <clears throat> Anderlecht'e karşı bir mağlubiyetleri var milyardan sonraki dönemde. Ondan sonra da hem Eupen'e karşı <clears throat> hem de Cercle Brugge'a karşı kazanmayı bildi. Gent tarafında bakacak olursak aslında biraz e, sorunlu durumlar olduğunu söyleyebiliriz. Takımda fazlasıyla eksikler var. Bu anlamda da e, bu eksiklik durumunda da e, Gent tarafının biraz nasıl, yani şu şekilde söyleyeyim. Gent tarafının defansif anlamda e, yaptığı organizasyon aslında çok e, doğru şekilde uyumlanamıyor takım içerisinde. Sürekli bir sorun yaşıyorlar. E, ve yani bunları da karşılaşmaları izlediğimiz zaman görebiliyoruz. Defansif organizasyon anlamında bir problem geçiriyorlar. E, sakat oyuncuları var, sıkıntılı durumda olan oyuncular var. Bundan kaynaklı da Charleroi tarafı gol atabilir mi? Ben açıkçası Charleroi tarafının gol ve goller bulabileceğini düşünüyorum. Çok böyle değerli oranları ve yüksek oranları var aslında. Charleroi zaten e, kendi aralarında oynadıkları son beş karşılaşmanın üçünde ga- galibiyet almayı başardı. Biri berabere bitti, birinde Gent tarafı kazandı. Charleroi deplasmanda olacak. Charleroi nasıl oynuyor? Defansif anlamda iyi mi o kadar? Evet, Charleroi de defansif anlamda pek iyi e, performans göstermiyor. on dokuz karşılaşmada otuz iki gol yemiş. yirmi altı tane de gol atmış. Gent tarafı da yirmi karşılaşmada otuz dört gol atıp yirmi bir gol yemişler. Bu karşılaşmada ben Charleroi'nin e, Gent'in defansını aşıp pozisyonla, bulduğu pozisyonlarla beraber gol atabileceğini düşündüğüm için deplasmanın golünü değerlendireceğim. Aynı zamanda Gent'in de gol atabileceğini düşünüyorum. İki tarafında gol atabileceğini düşündüğüm için karşılıklı gol var tercihini Türkiye canlı iddiasında da bir altmış bir oranıyla ideal tercihim olarak önereceğim. Bu karşılaşmadan ideal olarak karşılıklı gol var tercihi güzel geliyor. Maç geneli iki buçuk üst tercihi gelir mi? Ben gelebileceğini düşünüyorum. Onun da bir elli gibi bir oranı var. Ama benim ideal tercihim karşılıklı gol var tercihi olacak. Aynı zamanda bu karşılaşma için güven tercihimiz maç geneli bir buçuk üst canlıdan oran verirse değerlendirebilirsiniz. İlk yarısından da ben karşılaşmanın hızlı başlayacağını düşündüğüm için gol bekliyorum. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarım takip edip ufak bir miktarla değerlendirebilirler. Bu karşılaşmada da sürpriz oranı yüksek bir bahis söyleyeceğim. Sürpriz değerlendirmek isteyen arkadaşlarım değerlendirsin. Türkiye canlı iddiasında üç yirmi sekiz oranı var. Deplasman bir buçuk üst tercihini önereceğim. Sürpriz bir tercih. Yani çok yüksek e, miktarlarda atmayın. Misli oynanmaz bu bahse. Onu da söylemiş olayım. Deplasman bir buçuk üst üç yirmi sekizde oranı var Türkiye canlı iddiasında. Sürpriz bir bahis. Değerlendirmek isteyen dostlarıma bol şanslar diliyorum. Bir sonraki bahsimize geçebiliriz. Bir sonraki bahsimizde Manchester City Tottenham karşılaşması. Karşılaşmamız yirmi üç çift sıfırda oynanacak. Bu karşılaşmamızda Premier Lig'de önemli ve zor bir karşılaşma. Manchester City biliyorsunuz milyardan sonra çok iyi başlayamadı. Geçen hafta da Manchester United'a karşı öne geçtiği karşılaşmada iki bir mağlup oldu. Ee, ondan önce e, Trophy Kupası'nda iki sıfır Southampton'a yenildi. F A Kupası'nda Chelsea'ye karşı iyi bir galibiyet aldı ama ligde aldığı, e, ligde aldığı karşılaşmalar, oynadığı karşılaşmalar çok daha aslında iç açıcı gelmiyor bize. Çok da hani böyle, e, bir sıkıntılı bir dönemden geçiyor diyebiliriz. Rakibi de Tottenham. Tottenham nasıl oynuyor? Tottenham'da evet hani, e, biraz aslında sıkıntılı ve problemli zamandan geçiyor diyebiliriz. Crystal Palace'a karşı çok net bir galibiyet almışlardı dört sıfır ama ondan önce oynadığı iki karşılaşmada Brentford'da puan verdi. E, Aston Villa'da da direkt üç puanı ka-, e, Aston Villa tarafına hediye etti aslında. Son haftada zor bir, e, karşılaşmaya çıktı Arsenal'a karşı. Arsenal'a karşı da maalesef iki sıfır kaybetti. Kendileri için maalesef diyorum. Arsenal da ligdeki puan farkını iyice açmaya başladı. Manchester City ile arasındaki puan farkı şu an sekiz puan. Yani City için çok önemli ve kazanılması, e, mu-, muhtem-, muhtemelden ziyade kazanılması zorunluluğu olan bir karşılaşma. Evet, Tottenham zor bir rakip, kolay bir rakip değil. Ligin önemli takımlarından biri. on dokuz karşılaşmada otuz yedi gol atmayı başarmış bir takımdan bahsediyoruz. Ama City bu karşılaşmada yenmek zorunda. Eğer bu karşılaşmada da puan kaybederse Arsenal farkı iyice aşmış olacak. Arsenal'ın da aslında, e, farkı bu şekilde aşması da şampiyonluk yolunda City'yi zor bir konuma sokacak. Arsenal'ın da rakibi bu hafta, e, kolay bir rakibi yok. Yine United'la oynayacak. E, City'nin bu hafta yenildiği United takımıyla Arsenal oynayacak. City'nin aslında böyle zor bir karşılaşma varken Arsenal'a karşı puan kazanması gerektiğini düşünüyorum ve bu puan kazanması için de en az iki gol atması gerektiğini düşünüyorum. Bundan kaynaklı da ideal tercihim maç sonu bir, bir buçuk üst tercih olacak. Türkiye canlı iddiasında da bir otuz üç gibi bir oranı var. Evet, oranı biraz düşük. Tek tercih, e, kullanacağım bu karşılaşmada. Oranı evet biraz düşük ama, e, ben bu karşılaşmada City'nin en az iki golle iki gol atarak kazanacağını düşünüyorum. Bundan kaynaklı bu tercihi öneriyorum. Oran yükseltmek isteyen arkadaşlarım ister hani canlını takip ederlerse çok daha yüksek oranlarla ben değerlendirebileceklerini düşünüyorum. İlk yarı gol gelebilir mi bu karşılaşmada? Yani dediğim gibi tek tercih önereceğim. Canlıdan takip eden arkadaşlarım da ev sahibinin gol ve gollerini takip edip değerlendirebilir dostlar. Aynı zamanda bu karşılaşma için güven bahsimiz yine maç geneli bir buçuk üst tercih olacak. Canlıdan oran verirse ortaya bir buçuk üst tercihini takip edip değerlendirebilirsiniz. Bu karşılaşma için de herkese bol şanslar diliyorum. Yine zor bir karşılaşma olduğunu söyledim ve zor bir karşılaşmayla daha devam edeceğim dostlar. Bu karşı, hani bu videoda gerçekten zor karşılaşmalarla, zor bahislerle ilerliyoruz. Bülten biraz sıkıntılı. Ben de elimden geldiğince Farklı bahislerle ilerlemeyi ve farklı bahislerle olan analizlerimle beraber sizlere sunmayı düşündüm. Ondan karşı, ondan kaynaklı da biraz zor da olsa bahislerimi öneriyorum. Hani size aynı fikirde değilseniz bahisleri değerlendirmeyebilirsiniz. Hani kombine bence çok değerlendirmeyin bu karşılaşmalar için. Daha çok e, maç önü tek bahis veya canlıdan takip olarak da değerlendirebilirsiniz. Kombine değerlendirecek olan arkadaşlarım da illa ben kombine alacağım diyorlarsa ikili veya üçlü olarak değerlendirebilirsiniz aynı fikirde olduğunuz karşılaşmalarda. Son karşılaşmamız da İtalya Kupası'ndan tekrardan Juventus Monza karşılaşması. Bu karşılaşma da kolay bir karşılaşma değil, zor bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Juventus sekiz maç ligde oynadı, sekiz maçta gol yemeden kazandı ve Juventus, şey, Napoli'ye beş bir mağlup oldu. Çok ağır bir mağlubiyet aldı. sekiz maçta gol yemeyip tek maçta beş gol yedi. Rakibi de Monza. Monza da lige çok iyi başlamamıştı ama sonradan toparlanma sürecine girdi. Böyle kolay bir takım değil, kolayca yenebileceğiniz bir takım değil. Çünkü çok inatçı bir takım. Sürekli hani mücadele ediyorlar. Mücadele ettiklerini zaten görüyorsunuz. Inter'den puan almayı başardı. Evinde iki iki kalarak bir puan aldı milyardan sonra. Önceki karşılaşmada da Inter'den puan koparmıştı. Fiorentina gibi zor bir rakibe karşı da puan almayı başardı. Ve son olarak da son hafta Cremonese'yi üç iki yenerek üç maçta beş puan topladı. Kendini de aslında ligde biraz orta sıralara doğru attı diyebiliriz bu karşılaşmayı, e, bu Monza takımı için. Juventus da çok iyi gidiyor, çok iyi ilerliyor. Şu an ligde üçüncü konumda. Monza da şu an on üçüncü konumda. E, zaten küme düşme potasıyla arasında çok fazla açtı Monza. O yüzden ben kupaya çok odaklanacaklarını düşünüyorum. Aynı zamanda Juventus e, hafta sonu zor bir e, karşılaşmaya çıkacak. Atalanta ile oynayacak. Atalanta de, e, Atalanta'yı evinde misafir edecek. Zor bir karşılaşma. Lige de ben önem vereceklerini düşündüğüm için Juventus'un biraz rotasyonu çıkacağını düşünüyorum. Bu yüzden deplasman Monza'nın da olabildiğince hani erken bir şekilde ve doksan dakika içinde mümkün olduğunca gol atması gerektiğini ve gol atabileceğini düşünüyorum. Juventus'a karşı pozisyon bulabilecektir. Bu pozisyonları da değerlendirirse uzun toplarla beraber, kanat organizasyonlarıyla beraber değerlendirmeye çalışacaktır. Bu karşılaşmada da değerlendirip gol atabileceğini düşünüyorum. O yüzden deplasmanın golüne gideceğim bu karşılaşmada. Deplasman sıfır buçuk üst tercihini Türkiye canlı iddiasında bir elli iki oranıyla öneriyorum dostlar. Eğer oran yükseltmek isteyen arkadaşlarım varsa karşılıklı gol var tercihini değerlendirebilirler. Onun da bir yetmiş altı oranı var. Maç geneli bir buçuk üstte bu karşılaşma için güven tercihim olacak. Bu karşılaşmada eğer canlıdan oran verirse bir buçuk üst tercihini değerlendirebilirsiniz. Kolay bir karşılaşma değil. Bu karşılaşmamız da zor bir karşılaşma. Yine ben favori olmayan deplasmanın golüne gittim. Aynı fikirde de olan dostlarım değerlendirebilirler. Juventus'un hani zor bir e, karşılaşma geçireceğini, aynı zamanda hafta sonunda da hazırlık için rotasyonlu çıkacağını düşünüyorum. O yüzden deplasman takımı Monza'nın gol ve e, golünü değerlendiriyorum. Gol ve goller de bulabilir Monza. <clears throat> O karşılaşmada da canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz dostlar. Bugün sizlere toplamda dört tane karşılaşma seçtim. Evet, aralarında zor karşılaşmalar da var.
Aynı fikirde olduğunuz bahisleri değerlendirebilirsiniz. Aynı fikirde değilseniz dostlar değerlendirmeyin. Başka bahislerde, başka günlerde diğer tercihlerimizi değerlendirebilirsiniz. Benim analiz yaptığım, güven duyduğum bahisler bu şekilde. İdeal tercihlerimi de sizlere söyledim. Onları da o şekilde ikili veya üçlü olarak veya tekli şekilde önerdiğim teklidir. Takip edip veya e, maç önünü değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Sağlıcakla kalın.